Evet Görkem, bir diğer bana en çok gelen sorulardan birisi. İnanılmaz fazla alan var. İşte bunun frontend'i ayrı, backend'i ayrı. Genellikle full stack arıyorlar ama iyice ayrılmaya başladı. Çünkü frontend tarafında Angular, Vue, React hangi birine hakim olacaksın? Sonra oyun geliştirici alanı mesela. Türkiye'de oyun sektörü iyice gelişmeye başladı ve maaşlarının da iyi olduğunu biliyorum, duyuyorum.
Hı hı,
Bir diğer alan mesela yapay zeka, Python ile yapay zeka alanı.
hı hı.
Böyle bir alan da var. Şimdi gençler diyor ki ben hangi alana gireceğim diyor. Yani inanılmaz alan var.
Evet. Evet.
Ne tavsiye edersin?
Şimdi doğru söylüyorsun. Ee, bir web tarafı var bu işin. Mobil tarafı var. Hadi weble mobil belki bir yerde kesiştiği noktalar olabilir ama bunun dışında dediğin gibi oyun tarafı var. Ee, oyun dışında e, robotik var mesela. Gömülü yazılım da yapabilirsin. Yapay zeka var. Ee, yani daha da var yani alanlar sayabileceğimiz. Dediğin gibi bunun seçimini aslında az ön, e, daha önce de konuştuk. E, sıfırdan bir insan açsan kodları göstersen kaçar demiştik, değil mi? Ben de kaçardım yani o yaşta olsaydım. E, o yüzden de hani nasıl karar verebilir? Buna karar vermek aslında birazcık ufak ufak tecrübelerle olabilir. Ben kendimden örnek vererek yola çıkmak istiyorum. Şimdi ben mesela e, ilk başta birazcık web bilgim vardı ama e, ben şimdi dışarıdan baktığım zaman, sonuçlara baktığım zaman şimdi bir yerde e, yazıyorsun web çıkıyor, bir yerde mobil çıkıyor, bir yerde işte robot çıkıyor, oyun çıkıyor falan. Baktığımda benim en çok ilgimi çeken alan oyundu aslında. Çünkü çıkan sonuç hepimiz oyunlarla büyüdük. En çok beni etkileyen oydu. Ne yaptım? Daha sonrasında işte e, biraz böyle H T M L, C S S, JavaScript biliyor, biliyordum o zamanlar. Dedim şu oyunu da ben bir deneyeceğim dedim. Ondan sonra e, indirdim. Unity ile başlamıştım o zaman. Unity'yi indirdim. Orada bir şeyler yapmaya çalıştım. Daha sonrasında işte bu e, işte makine mühendisliği mezun olduğum için bu otomasyon alanında çalışan insanlarla konuştum. Özellikle bu C N C'lerdeki programlama sistemleriyle ilgili falan e, üretim alanındaki onlarla birazcık araştırma yaptım o konuda falan. Yani hepsiyle ilgili böyle bir araştırma yapıp ufak tefek de şeyler yaptım. Basit basit. Yani bu en basit iki boyutlu oyun bile olabilir ya da çok basit bir üç boyutlu oyun yaparsın. Ya da ne bileyim e, ufak bir web sitesi yap. Yani P H P ile otur. E, en basit yapabileceğin. Yani ufak ufak deneyebilirsin. Zaten üniversitede çok fazla boş vaktin var.
Hı hı.
Yani e, bu boş vaktinde böyle ufak ufak e, hepsinden denemeler yapıp aslında en çok hoşuna gideni, en çok seni ilerletebileceğini ve hani burada sen e, senin koşulun ne? Sen e, Buradaki popülariteye göre mi hareket edeceksin? Alacağın paraya göre mi hareket edeceksin? Yoksa e, senin böyle daha böyle ortaya ruhunu koyabileceğin bir şeyler mi istiyorsun?
Hı hı.
Hani hangi yönüyle e, bir alan seçmek istediğine bağlı diye düşünüyorum. E, buna göre hani ufak ufak denemeler yaparak sektör araştırması çok önemli. O sektörde çalışma şartları nasıl? İş durumu nasıl? Eleman açığı nasıl? Bunlar da önemli çünkü yarın öbür gün hani bu çok ilgimi çekti deyip ilerleyip sonra sonunda ya bu ne ya ben bunu niye yapıyorum'a gelmesin olay. Bunu da araştırmasını düzgün yapmak önemli. Yani benim kısaca söyleyeceğim şey bir, e, ufak ufak denemeler yapmak hepsinden basit basit. İkincisi sektör araştırması yapmak diye düşünüyorum ben.
Yani ben de mesela aynı konuda şimdi ufak denemeler yapsa bile aynı bizde olduğu gibi sektöre girdikten sonra da alan değiştirebileceğini e, düşünüyorum mesela. Ben kendime örnek vereyim. E, şimdi ben backend yazdım. E, frontend yazdım, mobil yazdım. Aynı şekilde React Native'le. E, şimdi backend bana göre pis iş. Neden pis iş? Sürekli hata çıkıyor. Bug çözüyorsun. E, gecenin bir saatinde rahatsız edilebiliyorsun. E, patlıyor sürekli sistem. O bug'ları çözüyorsun. E, bu gibi problemleri var. Frontend biraz daha e, veya mobil aynı şekilde. Mobilde yazdığım için direkt A P I alıp işi bitirdiğimiz, direkt ürünü gördüğümüz e, ve bana göre daha problemsiz e, bir yazılım ve daha e, güncel, daha yeni teknoloji. Yani eski yazılımcılarla biraz daha e, farkımızı ortaya koyabileceğimiz bir sistem olduğundan ben mesela o şekilde bir geçiş yaptım. E, tabii bunu mesela hiç yazılıma başlamadan görebilir miydim? Muhtemelen göremezdim. Yani önce bir backend yazmam gerekiyordu.
Evet, e, tabii bu e, alan da var. E, dediğin gibi. E, şimdi ben de o konuda şöyle düşünüyorum. E, şimdi dediğin gibi backend tarafında çıkabilecek hatalar var. E, ve bu hatalar seni saatlerce belki oyalayacak. E, ama şimdi ben çalışan backendçilerin bakış açısıyla düşündüğüm zaman onlarla çünkü sürekli muhatap içinde o ve kendimiz de o alanda çalıştığımız için e, biliyoruz yani onların bakış açısında şöyle görüyorum. Onlar da şöyle bakıyorlar aslında. Ben oturup yok o buton sağa yaslanacakmış. Yok oradan margin verecekmişim. Buradan paddingleri ayarlayacakmışım. Yani dediğim şeyler butonlar arasındaki boşluklarmış.
Evet.
Onu sağa yaslayacakmışsın, onu sola yaslayacakmışsın. Yok işte e, buton çalışmıyor. E, şuna bir bakalım deyip ya da işte o H T M L'deki e, işte şeyleri, eventleri yakalamaymış, bilmem neymiş. Onlara çok şey geliyor. E, nasıl diyeyim? Uğraştırıcı ve zahmetli geliyor.
Mesela
Onlar birazcık daha yazdığı kod böyle takır takır çalışsın istiyor.
biraz daha yetenekle belki alakalı diyebilir miyiz? Mesela ben e, çok backendçi gördüm.
Yani bir üç satır C S S'i üç saatte yazamayan çok yıl tecrübeli adam gördüm.
Se- sevmekle alakalı dediğin gibi birazcık birazcık şey yani o alanı seviyorsan o alanda e, ilerlemeyi tercih edersin.
Evet, sevmekle alakalı.
Dediğin gibi şöyle de bir nokta var. E, U I tarafı daha böyle son zamanlarda teknoloji olarak sürekli oraya yeni bir teknoloji geliyor. Diğer tarafa da geliyor ama bu tarafın hızı daha fazla arttı.
Evet.
E, bu sebepten dolayı belki bunu yakalamak da hani yakalamakla uğraşmak da istemiyor olabilir. Ya da e, onun dışında dediğim gibi benim e, o bahsettiğim o yakalama işleriyle, daha doğrusu U I dizaynı ile uğraşmak istemiyor olabilir. Dediğin gibi senin yeteneğin öbür tarafta da olabilir, bu tarafta da olabilir.
Evet.
Sen ona dedi, e, başta birazcık karar vermen e, daha önce de söylediğin gibi zor. Birazcık işin içine girdikten sonra karar verirsin. Ama hani benim bahsettiğim topikler birazcık daha hani oyunla web mobil biraz farklı ya da işte yapay zeka bunlar farklı ya. Bu işte oyuna girersin, oyunda farklı bir alana yönlenirsin. Yapay zekaya girersin, yapay zekadan çıkarsın başka bir alana geçersin. Dediğin gibi geçişler daha rahat ama bu frontend, backend, mobil bunlar arasındaki geçişler çok daha rahat. Çünkü zaten birbiriyle iç içe geçmiş şeyler aslında baktığımızda.
Evet. Ee, yani e, backend'den frontend'e işte geçen çok arkadaş gördüm ama e, mesela oyun yazılımından e, işte web developer'a bir iki tane gördüm açıkçası.
Evet,
Çok fazla görmedim. E, biraz daha majör kariyer değişikliği oluyor arkadaşlar bunlar.
evet. Yani bu arasındaki seçim eee, şey bir alana girdikten sonra o alan içinde hareket etmek kolay ama eee, alan değiştirmek birazcık daha zor bir iş. Ama dediğin gibi yapanlar var. Eee, özellikle oyuna geçen ben çok gördüm. Hani oyundan web'e geçen e, çok görmedim ben de senin gibi. Ama web'ten oyuna geçen çok gördüm. Özellikle mesela H T M L beş oyunları şu an popüler. H T M L beş oyunlarından mesela direkt ben artık oyun yazacağım deyip oyun tarafına geçen var bayağı ve e, severek de yapıyorlar. Birazcık oyun bana şey geliyor. Tutkulu olman gerekiyor birazcık.
Evet.
Tutkulu bir insansan, yaptığın işe tutkulu bir şekilde yapıyorsan oyun senin için e, harika olur.
Bir de mesela oyun oynamayı sevmeyen bir adam oyun yazılımcısı çok olabilir mi? Biraz daha.
Tabii o da var. Yani. Şimdi biz biraz daha e, nasıl diyeyim? Daha böyle business gibi oluyor bizim tarafımız. Orada tabii ki bir business ama e, orası dediğin gibi birazcık o, onu sevmek gerekiyor. Bunu böyle hani webin sonuçta web bir tutku olamaz değil mi? Web geliştir, web yani web kullanmak gibi bir tutku yok ama oyun oynamak bir tutku. O yüzden dediğin gibi konuştuğumuz gibi.
Ya şimdi oyunda mesela arkadaşlar bir oyun yapıyorsunuz yüz level. Şimdi kırk dokuzuncu leveli kodladınız mesela veya bir zor bir case'i kodladınız. İşte ellinci levelde ne gibi şeyler gelebilir?
Yani yaratıcılık gerekiyor.
Yaratıcılık.
E, ondan sonra e, onu düşünmeniz lazım oraya e, veya en azından bir yüz levellik bir oyunu e, oynamış olmanız <laughs> lazım yani. Öyle değil mi?
Tabii farklı farklı oyunlar göreceksin ki kafanda da farklı farklı senaryolar yazabilesin. Tabii bu senaryo tarafı işin e, developerlar senaryo belki uğraşmazlar ama sonuçta kendi oyununu da yapmak istersin ve kendi oyununu yapacağın zaman da oturup kendi senaryonu kendin yazman gerekir ve orada dediğin gibi biraz oyun oynamış olman gerekir ve ki farklı farklı senaryoları bilip ona göre belki kafanda çok farklı bir şey harmanlayacaksın.
Çok onunla uğraşmazlar ama
Yani dediğim gibi birazcık oyun tutku işi. Tutkuluysan çok rahat yaparsın.
yani şimdi her işin bir freelance tarafı var arkadaşlar. Mesela bizim için bir şirkette çalışıyorken nasıl dışarıya iş yapabiliyorsak oyun geliştirici de
Dışarıya yapar, kendine yapar.
kendine yapar.
Aynen,
Bu gibi e, durumları var. E, her yazılımcının illa bir şirkete bağlı değil.
aynen.
Böyle de bir olayı var yani.
Evet. Yani işte bazı meslek gruplarında böyle bir avantaj var. Ee, bağlı olmadan da bir yere işini icra edebiliyorsun. Özellikle sen dijital pazarlama ajansında çalıştığın için daha iyi bilirsin.
Evet.
Ee, orada daha böyle e, marketing tarafıyla uğraşan insanlar özellikle mutlaka dışarıdan da işleri oluyor yani. Sadece bir yerde çalışmıyorlar ya da ilk tecrübelerinde bir yerlerde çalışıyorlar.
Evet.
Daha sonrasında mutlaka istisnasız yani ben görmedim daha almayan dışarıdan iş. Mutlaka alıyorlar yani. Ee, orası da güzel bir sektör yani.
Evet. İşin e, inceliklerini bilirsen diyelim.
<laughs> Aynen öyle. İşin inceliklerini bilirsen.
Yani beş bin lirayı on bin lirayı yakmadan doğru satış elde edersen güzel.
Başta bir yakman gerekiyor ama herhalde.
Evet, başta yakman gerekiyor. Biz, biz de açıkçası ufak denemelerde yakmadık değil.
Evet.
Evet, bu soruyu bitirelim arkadaşlar.